Koca boşluğu şiir gibi dolduruyorsa havaya kalkan eller, kınalı avuçlarımızda çoğalırken ertelenmiş öfkeler. Yücesi karlı yürek, kızıl bayrak olur, sallanır en önde. Tepesine ha indi ha inecek, mazlumun çatlayan yumruğuyla bu namussuz çağ elbet bir gün bitecek. Yakındır göğüs kafesimizdeki ağrının dineceği o müjdeli günler. Yakındır düştüğümüz yerden yeşereceğimiz o bereketli günler. Şu kış hele bir bitsin, eğersiz atlar ovaya insin, sularımıza çiçekler karışsın. Yakındır sokak lambalarını değil, yıldızları seyredeceğimiz o pırıl pırıl günler.